Merhaba arkadaşlar, ben Raziye Könder. Bugün sizlere e ticarete nasıl başladım, nasıl devam ediyorum, öncesini ve sonrasını ve bugünkü halimi anlatmak istiyorum. Ben 69 doğumluyum, ev hanımıyım. Bugüne kadar merakımdan dolayı yurt dışı e ticaret sitelerinde incelemeler yapmışım. Etsy'de, Redbubble'da, TeeSpring'de, eTebble'de bu tarz e-ticaret sitelerine grafik tasarımı yaparak, e, kendim bunu öğrenerek, videoları inceleyerek e, başardım ve burada satışlar yapmaktayım. Bir sabah karşımda mağazan olsun e-ticaret eee sitesinin reklamını gördüm. Bu sitenin nedir diye inceledim. E, yıllardır da yurt dışı e-ticaret sitelerinden bir birikimim var, bilgim var, altyapıya sahibim. E, dinledikten sonra inanın bir saat içerisinde ben bu siteyi almaya karar verdim. İyi ki almışım. İyi ki bunu yapmışım. Bugün daha iyi bir karar verdiğimin e, daha çok farkındayım arkadaşlar. Buradan şirket kurmadan çok rahatlıkla ürünlerinizi, buradaki ürünleri satabiliyorsunuz. E, bunun için sizi yetiştiriyorlar. E, sistemi çok beğendim. Eğitimler veriyorlar. 20 saat, 40 saat gibi bir video eğitimlerimiz var. Bu eğitimleri izledikten sonra Instagram'dan içeriklerinizi yüklüyorsunuz. İçeriklerinizi bir müddet sonra e, sistemi anladıktan sonra e, küçük küçük reklamlara çıkmaya başlıyorsunuz. Takipçi edinmeye başlıyorsunuz. Konuya hakim olmaya başlıyorsunuz. E, tabii ben 40 bin tane ürünün hepsinin üzerinde çalışma yapamayacaktım. E, böyle bir imkanım da yok, özüm de yok. Böyle bir... Mantık da yok. İçinden 3-5 tane en kendime yakın yapabileceğim, satabileceğim dedim her şeyin içeriklerini oluşturdum. Instagram'dan bunları her gün düzenli olarak paylaştım. Sizin elinizde hiçbir ürün yok arkadaşlar. Kargo yok, gönderme yok, ürün arama yok. Ee, hiçbir sorumluluğunuz yok. Sadece Instagram'a videoları yüklüyorsunuz, müşteriler size dönüş yapıyor. Bu nedir Raziye diyor. Siz de dönüyorsunuz, içeriklerini anlatıyorsunuz. Almak isteyen profildeki linkten blog yönlendiriliyor. Buradan istediği ürünleri kendileri kredi kartıyla alabiliyorlar. Her hafta belli bir günde e, kazandığınız parayı e, ben şu kadar paramı istiyorum deyip mesaj atıyorsunuz. Yarın devrisi günü sizin hesabınıza sağsiz uyanmadan gönderiliyor. Neden e-ticaret yapmalıyız arkadaşlar? Bakın burası benim evim. Evde çalışıyorum. Şurada bir masam var. Üzerinde bilgisayarımı koymuşum. Yemeğimi yerken, uyurken, uyanıkken, yolda yürürken ya da ne iş yapıyorsam. o işi yaparken müşteri geliyor sizin ürününüzü satın alıyor. Tuşa basıyor gidiyor. çık yapacağınız hiçbir şey yok başka arkadaşlar. Size samimi söylüyorum. Bir ayda en kötü, en iş yapmadığım, bu ay Ramazan oldu, bu ay deprem oldu dediğiniz ayda en az 25 bin lira kazanıyorsunuz 2023 Nisan ayı itibariyle söylüyorum bu kelimeyi. E, siz niye yapamıyorsunuz? Ben niye yapamayayım? Şöyle düşünün arkadaşlar. Emekli maaşının 3-4 katı oturma odasındayım. Uyurken ürünüm satılıyor, yemek yerken satılıyor. Ee, hiçbir yükümlülüğüm yok. Kargoya gitmiyorum, markete gitmiyorum, ürün bulmaya çalışmıyorum, paketlemeye çalışmıyorum. Elimi, ayağımı, zihnimi yormuyorum. Tek yormam gereken Instagram'da bu ürünleri yüklemek, Instagram'a yüklediğim ürünlerin de e, reklamını küçük küçük çıkarak takip edinmek. Eğer siz iyi bir ürün satıyorsanız, eğer siz düzgün şekilde işinizi yapıyorsanız insanlar sizi gelip buluyor ve sizden alışveriş yapıyor. Bir kere alan etrafındakilere de davet ediyor. Kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet bu firma mağazan olsun olarak 54 yaşında 55'e yaklaşmış bir hanım olarak tavsiye ettiğim şahane bir Türk e-ticaret firmasıdır. Bu firmanın üzerine yurt dışındaki ticaret sistemlerini de göze alarak gerçekten söylüyorum, inanarak söylüyorum, reklam olsun diye söylemiyorum. Ben daha Türkiye'de böyle bir sistem görmedim. Allah nazarlardan saklasın. Ben çok memnunum. Etrafımdaki arkadaşlarım da çok memnun. İş yapmakta gözü olan bu işi yapar. Hani derler ya, evleneceksen geçinmeye gönlün olsun. E-ticaret firması alacaksanız, iş yapmaya gönlünüz olsun arkadaşlar. Para kazanmaya gönlünüz olsun arkadaşlar. Yolda yürürken, uyurken emekli maaşının 3 katı, 4 katı paranızı satabiliyorsunuz, kazanabiliyorsunuz. Hikaye yükleyeceksiniz, içerik yükleyeceksiniz. Tamamen konu bu. Konuya hakim olacak 3-4 ürün seçeceksiniz. Teşekkür ediyorum. Ben mağazan olsun sistemine teşekkür ediyorum. Herkese bu işi tavsiye ediyorum. Lütfen kendinize bir iyilik yapın. Devlet destekli, garantili, hiçbir kaybınızın, hiçbir sermayenizin, hiçbir nokta kadar zararınız olmayacağı bu sektörde bu işi kendinize layık görün.